Arttırma, bilgi hazinesi üretme, idrak gücümüzü güçlendirme, hikmeti keşfetme, hakikate ulaşma konusunda beşeri insanlar bir eğitim ulaşması yolculuğunda hem rehber hem de rol modeldir.
Memur-Sen Hatay İl Temsilcisi ve Eğitim-Bir-Sen Hatay bir Nolu Şube Başkanı İsmail Bayrakdar, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı birinci dönemi eğitimde her geçen gün telafisi daha zor olacak kayıplar oluşturarak öğretmenlerin fedakarlıkları çoğu zaman eğitim kurumu yöneticilerinin kullanmış olduğu inisiyatifler doğrultusunda tamamlandı diyerek yeni döneme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bu vasıf öğretmenlik mesleğinin tarih boyunca önemli ve değerli kabul edilmesinin de başlıca sebebidir.
Bayrakdar yeni döneme ilişkin açıklamasında, salgın nedeniyle büyük oranda uzaktan eğitim yöntemiyle gerçekleştirilen birinci yarı yılın sonunda objektif bir ölçme, değerlendirme yapmak, başarı notu takdir etmek mümkün olmadı.
Eğitimde örnek gösterilen ülkelerde olduğu gibi öğretmenliğin kamu içerisinde tanımlanmış eğitim öğretim, öğretim hizmetleri sınıfında müstakil bir meslek konumuna kavuşturulması hususu artık daha fazla
Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınında en fazla etkilenen alanlardan biri de eğitim öğretim oldu.
Mesleğin hak ettiği tanımlanması, sıra gelince öğretmenlerin itibarının, haklarının korunması ve arttırılmasına yönelik yönetmeliklerle, genelgelerle oluşan görev, yetki, ehliyet, liyakat noktasındaki dağınıklığın giderilmesi için meslek kanununun ivedilikle yürürlüğe konulması gerekmektedir.
Yüz yüze eğitime ara verilmesi gibi salgınla mücadele konusunda alınması zorunlu ve kaçınılmaz kararlar, eğitim öğretimin her aşaması ve kademesine ne yazık ki telafisi zor zararlar vermiştir, hala da vermeye devam etmektedir. Hayatın her alanda normalleşmesi için salgının sona erdirilmesi adına alınan tedbirlere uyulması hepimizin sorumluluğudur. Bu süreçte oluşan öğrenme kayıplarının telafisi, yüz yüze eğitime geçilebilmesi için normalleşme gerekli ve zorunludur.
Değerli basın mensupları, ülkemizde resmi ve özel eğitim kurumlarında fiilen görev yapan bir milyon iki yüz iki yüz bin öğretmen var iken, öğretmenin yetiştirilmesinden emekliliğine kadar öğretmenlik mesleğini bütün olarak ele alan bir öğretmenlik meslek kanununun olmaması hukuki açıdan boşluk, mesleki açıdan ise yoksunluktur.
Eğitimin uzaktan sürdürüldüğü eğitim öğretim yılının birinci döneminde aynı şekilde hizmet içi eğitimlerden ünvan değişikliği sınavına kadar personel politikasının bel kemiği niteliğindeki çok sayıda faaliyette askıya alındı veya ertelendi. Geçici bir tedbir olarak zamanında gerekli görülen bu ve benzeri faaliyetler daha fazla ertelenmemelidir.
Buna yönet yönetmeliklerle, genelgelerle oluşan görev, yetki, ehliyet, liyakat noktasındaki dağınıklığın giderilmesi için meslek kanununun ivedilikle yürürlüğe konulması gerekir.
Ertelenen ünvan değişikliği sınavlarının ne zaman gerçekleştirileceğinin duyurulmaması, belirsizliğe ve haklı beklentinin karşılıksız kalmasına neden olmuştur. Bakanlık on beş Şubat tarihi itibarıyla eğitimin her kademesinde yüz yüze eğitimi başlatma iradesini ortaya koymuş bulunduğundan, devam eden salgın süreci gözetilerek tatil döneminde bazı ivedi adımların atılması zorunludur.
Değerli basın mensupları, ülkemizde resmi ve özel eğitim kurumlarında fiilen görev yapan bir milyon iki yüz iki yüz bin öğretmen var iken, öğretmenin yetiştirilmesinden emekliliğine kadar öğretmenlik mesleğini bütün olarak ele alan bir öğretmenlik meslek kanunu olmaması hukuki açıdan boşluk, mesleki açıdan ise yoksunluktur.
Salgın süreci eğitim sistemi içindeki tüm paydaşlarla işbirliğine dayalı etkin bir iletişimin önemini ortaya koymuştur. Bundan sonraki süreçte bunun gereklerini yerine getirecek adımların atılması olumlu olacaktır, dedi.